Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilikler nasip etsin dileğimle direkt videomuza başlıyorum arkadaşlar. Ee, bugün Aslan Burcu, yükselen ve Ay Burcu Aslan olan arkadaşlar için bir on beş Haziran bakacağız. Bakalım Aslan burçlarını neler bekliyor. Ee, Aslanlar ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Güneş'tir biliyorsunuz arkadaşlar. Renkleri turuncu, sarı, kahve, taşları sarı sevi, şanslı günleri e, pazar günüdür. Aslan burçları on iki burcun en lider, e, en e, gururlu, onurlu, aşırı egolu e, burçlarıdır. E, şimdi aslan burçları aslan e, egolu diyoruz ama neden yana egolu? E, yani emir almayı sevmeyen, gururunu e, koruyan burçlardır aslanlar. Onun için aslanları çok seviyorum. Aslan burçları e, gururlu olmalarına rağmen e, aşırı derecede merhametli ve yönetimi seven burçlardır arkadaşlar. E, özverili burçlardır. Sahiplenme güçleri çok fazladır. E, bonkör burçlardır. E, aslanlar böyle kalabalık içerisinde seçilen burçlardır arkadaşlar. Aslan burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Aslan burçları Koç, Aslan, Yay burcuyla iyi anlaşır. Hava grupları Terazi, İkizler, Kova burcuyla iyi anlaşır. Akrepler su grupların su grupları kısmen e, güzeşli olsa da anlaşabiliyorlar arkadaşlar. E, uyumludur özellikle e, aslan burçları gerçekten e, ateş ve havalarla, e, toprak ve su gruplarıyla kısmen de olsa sıkıntı yaşayabilir arkadaşlar aslan burçları. Seviyorum aslanları. Merhametleri aşırı şekilde, sahiplenme güçleri, e, diyaloğu seven, e, özverili, sahiplenme gücüne e, çok fazla sahiplenen insanlardır aslan burçları. E, yönetimi çok seven burçlardır aslanlar. Aslan burçlarını şimdi bir genel açılım yapacağım arkadaşlar. Sonra detaylı açılım yapacağım. Buradan da duyurularımı yapacağım. Şimdi ben e, biliyorsunuz kısım kısım e, indirim yapıyorum. Her zaman kampanyalar yapıyorum abonelerime özel. E, Azerbaycan için indirim e, kampanyası başlattığım için bayağı bir yurt dışından istekler geldi. Arkadaşlar ben de böyle bir güzellik yapacağım. Sürelidir bu tabii ki.
E, yurt dışı fiyatlarda yüzde elli indirim yapıyorum arkadaşlar. İndirim kampanyamız bugünden itibaren başlamış oluyor. Tekrar ediyorum, sürelidir indirimler. Özel bakımlarda yurt dışına, tüm yurt dışı abonelerime özel yüzde elli indirim kampanyamı başlattım. Ee, yoğun talep üzerine canlarım. Sizi çok seviyorum. Ben böyle ara ara kampanyalar yapıyorum arkadaşlar. Özel bakımlar için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. iki, dört, beş, altı, yedi. Şimdi Aslan burçlarına genel bir bakım yaptık. Aslan burçlarını yenilikler bekliyor. Ayın üçü ile onu arasındaki, Haziran üç ve on arasındaki süre içerisinde aslan burçlarına e, bir e, duygusal hayatta, ister genel hayatta, e, hani güvendiğim kişilerden zarar görürsünüz ya, veya çok güvenirsiniz, karşılığında o güvenin karşılığında bir şey alamazsınız ya, ondan yana bir e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen e, buna dikkat etmenizle ilgili uyarılar verdi kartlar. E, şimdi Aslan Burcu'nu güç ve maddi konularda yükseliş bekliyor. E, iş değişimi olabilir arkadaşlar. Yeni başlangıçlar, yeni e, ister aşk ister işle alakalı yeniliklerden bahsediyor. E, adli davaları olan aslan burçlarına kesinlikle e, bir değişim olacağını gösteriyor. Beklenmedik bir değişim, bitiş ve yeni başlangıçtan bahsediyor kartlar olumlu olarak. E, topluluklardan bahsediyor. Yeni toplumlara karışabilirsiniz. Yeni iş değişimi, e, yer değişimi, taşınma olabilir. Kısmetli ve şanslı e, gösteriyor arkadaşlar. Uzun e, zaman bu sakinlikten sonra bir ve on beş Haziran kesinlikle genel olarak size uğurlu geleceğini gösteriyor. Sadece İhanetlere dikkat edelim. İhanet dediğim zaman özel ilişkilerden, özel hayatınızdan bahsetmiyorum. Genel olarak ihanet işte, evde, toplum içerisinde ihanetlere dikkat edelim diyor kartlar. Şimdi bir detaylı aşk bakacağım canlarım. Bakalım detaylı aşkta neler olacak bir on beş Haziran Aslan yükseleni Aslan ve Ay burcu Aslan olan arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylüyorum canlarım, mutlaka yükselen burcunuzu da dinlemeniz lazım. Yükselen burçlar burçların, yani Ay burcunun, Güneş burcunun etkisini ve e, değişebiliyor. Bunu her zaman söylüyorum. Onun için yükselen burçlarınızı da dinleyin, öyle karar verin. Yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar bilgilerinizi, doğum saatinizi, yıl, ay, gün olarak doğum tarihinizi ve doğum yerinizi yazarsanız ben size yükselen burcunuzu cevaplarım. altı, yedi.
Evet, şimdi aslan burçlarını aşktan yana neler bekliyor dediğimde e, kısım kısım gidelim arkadaşlar. Aslan burcunun karşı partneri olan Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak olan partnerlerle aralarında bir mesafe söz konusu. E, bu mesafeden yana mecburi bir mesafede olabilir veya aralarındaki soğukluktan bahsedebilir kart. Bununla, bunun yanı sıra aslan burçlarını dediğim gibi görüyorsunuz biraz hüzünlü ve üzüntülü gösteriyor. Özellikle başka şehir, başka ülkeden bahsediyor kartlar mesafe olarak. Ama yakın olup da aralarındaki soğukluktan yana olası olan mesafeden de bahsediyor. Bu sürecin ne zamana kadar devam edeceğini e, söyleyeceğim size. Şimdi e, Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni Boğa, Başak olan partnerlerinizle aranızdaki sıkıntının biteceği dönem ayın beşinden sonraki süreyi gösteriyor. Ee, şimdi bu ilişki biraz inişli çıkışlı bir ilişkiyi gösteriyor. Yani zaman zaman e, böyle ayrılıklar yaşanıyor. Pekişip ve tutunana kadar ilişkini, ilişkide bunların olacağını gösteriyor. Ama aslanı bu yönde biraz üzgün gösteriyor. Ee, şimdi geçelim hava gruplarına. İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni ikizler, Kova, Terazi olan partnerinizle güzel giden ilişkinizin bir anda duygu karmaşası yaşadığını gösteriyor kartlar. Karşı partneriniz ikizler, Kova, Terazi ve yükseleni ikizler, Kova, Terazi olan arkadaşlar ve partnerleriniz evlilikte de olabilir. Aranızda biraz hüzün ve sıkıntı olduğunu gösteriyor. Bir soğukluk söz konusu veya üçüncü kişilerin müdahalesi evlilikte veya ilişkide üçüncü kişilerin müdahalesi çok zordur arkadaşlar. Buna müsaade etmeyelim lütfen. Başkalarını dinlemeyelim. Kendiniz karar verin kendi kararınızı. Yani kendi kararınıza göre hareket etmenizi istiyorum. Bu sıkıntı biraz devam edeceğini gösteriyor. Umarım barış olur arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim. Su grupları yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akreple olan ilişkilerde de biraz sıkıntı gösteriyor ama çok ufak tefek sıkıntılar, kaygılardan bahsediyor. Aslan bu duruma üzülmüş olsa bile, duygu karmaşası yaşamış olsa bile kesinlikle ve kesinlikle barıştan bahsediyor. Kartlar kısa dönemli bir küskünlük. Yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan arkadaşlarla. Şimdi genellemeye bakarsak Aslan burcunun aşk hayatında ciddi bir kopukluk veya tamamen bitişi göstermiyor arkadaşlar. Geri dönüşlerden bahsediyor. Geçici bir mesafe olabilir. Yolda olabilir partneriniz veya mecburi bir taşınma, gidiş, ayrılık yaşayabilirsiniz. Ama kesinlikle sonuç olarak yüzdeye bakarak konuşuyorum. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. E, bu açılımda gösterdiği kadarıyla geçici bir ayrılıklardan bahsediyor kartlar. Şimdi e, bu ayrılıklar da neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? İlişkideki E, tatlı tartışmalardan bahsediyor. Yani ilişkinin daha pekişmesi ve daha güçlenmesi e, babında olan ayrılıklardan bahsediyor. Ciddi bir ayrılık olacağını yüzdeye bakarsak Aslan Burcu'nun hayatına kartlar göstermiyor. Şimdi yalnız olan, partner arayışında olan Aslan burçlarına ayın yedisinden sonraki süre içerisinde, yedi Haziran'dan sonraki süre içerisinde hayatınıza girecek olan e, yeni e, ilişkiler ve yeni kişilerden bahsediyor kartlar. Çok güzel bir açılım oldu. Evli olan aslanların hayatındaki soğukluklar ve yıkımlar, özellikle evli olan su grupları ve evli olan toprak, yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrep olan e, partnerlerinizle ve evliliğinizde olan, evli olan aslanlardan bahsediyorum. Şu anki durum yıkım yaşadığınızı gösteriyor. Yani e, dengeyi e, yani boşanma olabilir, aranızda bir sorunlar olabilir. Özellikle e, ateş gruplarından da Koç burcunu gösteriyor. E, bu sıkıntıyla alakalı dengeye tutturacağınızı ve kesinlikle boşanma göstermiyor. E, bu uzun süreli bir e, yani zaman zamandır aranızda olası olan söylediğim burçlarla evli olan aslanlara bir soğukluk söz konusudur diyor kartlar. Ama kesinlikle boşanma e, düşüncesi olsa bile boşanma göstermiyor kartlar. E, burada üçüncü kişilere lütfen dikkat edelim. Çok aşırı şekilde üçüncü kişilerin müdahalesi ve ihanetinden bahsediyor. Uzaklaşmanız gerekiyor bunlardan diyor. Bir değişim yapmanız gerekiyor diyor. Ama dediğim gibi kararsız kalan, kalan Aslan Burcu söylediğim burçlarla alakalı kesinlikle boşanma göstermiyor. Barışacağınızı gösteriyor kartlar. Şimdi Aslan Burcu şey bakacağız. Kariyer ve maddiyat bakacağız. Bakalım neler var. Tekrar ben kartlarımı kararken duyurumu yapayım. Arkadaşlar kampanyamız başlamış durumda bugünden itibaren. Şimdi ben Azerbaycan'a yapmıştım kampanyayı. Şimdi yurt dışından bayağı bir talep geldi. Ben de sizleri kıramadım. Abonelerime özel, bu tekrar ediyorum. Abonelerime özel tüm yurt dışı özel bakımlarda yüzde elli indirim kampanyası başlattım arkadaşlar. Ee, özel bakım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüntülü bakım yapıyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum öyle ses kaydı falan. Benim öyle aldatmaca şeylerle uğraşmam. Birebir görüntülü bakım yapıyorum. İnsanlar emek sarf ediyor. Ee, onun için <clears throat> Ben de görüntülü bakım yapıyorum. Şeffaflığı seviyorum arkadaşlar. Ee, ve bana Instagram'dan ulaşın. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi Aslan Burcu maddiyat bakalım. Yeni başlangıçlardan bahsediyor. Aslan Burcu uzun süredir birikim yaptığını ve bu birikimle ilgili yeni bir adım atma, yeni bir iş başlangıcı, e, iş kurma e, aşamasında olduğunu gösteriyor. Ama biraz temkinli davrandığını da gösteriyor. Özellikle iki vakittir, e, iki vakittir. Yani iki sene, iki ay olabilir. E, bu dönem içerisinde yaptığı hazırlıkla alakalı e, yeni bir yatırıma başlayabileceğinizi uğurlu gösteriyor sevgili aslanlar. Şimdi parayla alakalı, maddiyatla alakalı, yatırımlarla, ev alım satımı, ticari konulara biraz dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Ee, şimdi ayın sekizine kadar hiçbir şey yapmayın. Haziran sekizine kadar bir para kaybı yaşayabilirsiniz. sekizinden sonra yatırım ve ticari finansal konularınızı e, halledebilirsiniz. sekizine kadar tekrar ediyorum. E, parayla alakalı hiçbir şey yapmazsanız sevinirim. Ee, yeni iş başlangıçları kesinlikle var. Şanslı ve kısmetli bir dönemdir. Uzun zamandır tutturamadığınız, hayalinizde olduğu, e, o hayalinizde olduğu kariyer ve maddiyattır, iş olabilir, iş değişimi olabilir, yeni iş başlangıcı olabilir. Kesinlikle bununla ilgili e, yükselişe geçeceğinizi gösteriyor. Zamanlama ayın dokuzundan sonrayı gösteriyor. dokuz Haziran'dan sonra kesinlikle bir başarı elde edeceğinizden bahsediyor sevgili aslan burçları. Başarı sizden yana, harikulade olumsuz olan her şeyin olumlu yönde değişeceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi çevrenizde sizi kıskanan insanlardan bahsediyor. Sizi kararsız bırakan ve kıskanan insanlardan uzak durmanız gerekiyor. İş içerisinde, genel hayatınızda ve işin içerisinde olan arkanızdan dönen işler şey var. Yani size ikili gözüken insanlardan bahsediyor kartlar. Bu anlamda ayın yedisi ile on biri arasındaki süreye dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kartların uyarısı var. Çevrenizdeki insanlara ve özellikle kolektif içerisindeki ve iş arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi anlamda yükselişe geçeceğinizi gösteriyor sevgili aslan burçları. Yeni iş başlangıçları, iş arayışında olan aslanlar kesinlikle ayın birinci yarısından sonra, onun ayın on Haziran'dan sonra yeni iş başlangıçları ve tam gaz işinize devam, yükseliş ve atamalar olabilir bu e, söylediğim zaman dilimi içerisinde.
E, güzel gözüktü gerçekten. Bitiş ve yeni başlangıç diyor arkadaşlar. Kesinlikle e, başka bir boyuta geçme, iş değişimi, yer değişimi, e, branş değişimi ve yükselişten bahsediyor kartlar. Teklifler, e, teklif konusunda, maddi konularda, özellikle kariyer konusunda çok şanslı bir döneme girdiğinizden bahsediyor kartlar. Şimdi mahkemesi ve adli durumu olan e, aslan burçları, bu e, davanızın ve bu adli davanın e, mesafeli gösteriyor. Sanki bulunduğunuz yerden e, bir mesafeli bir yerde, başka şehir ve başka bir ülkede olası e, davadan bahsediyor. Bu dava ile ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Uzlaşmaya gidebilirsiniz sevgili aslan burçları. Evet arkadaşlar, e, biraz soğukkanlı davranmanızda fayda var. E, genel olarak sessiz kalmanızda fayda var. Geçici bir dönemdir diyor. E, yani işle alakalı sıkıntınız varsa bile patronunuzla özellikle bir soğukluk olabilir ama geçici bir dönemde sabırlı davranmanız gerekiyor sevgili aslan burçları. Evet arkadaşlar, tekrar duyurumu yapıyorum. Bugünden itibaren süreli tabii ki bu kampanyamız. Tüm yurt dışı özel bakımlarda yüzde elli indirim kampanyası başlatmış durumdayım. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum arkadaşlar. Videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Ee, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, ve tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.